Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size masamı toparlama çekiyorum. Başlayalım o zaman. Şu fotokopileri şuraya yerleştirelim. Şu fotokopi. Defterler. Şu kitap alta gelsin. Tamam. Şu kalemlerimi yerleştireyim. O kadar da dağınık değil masam ama sabah ders çalıştığım için birazcık dağınık olabiliyor. O yüzden düzenlemek zorunda kalıyorum ki bir dahaki ders çalışmamda motivasyonum yükselsin. Kitap burada değildi. Alayım. Mesela yeni bir masa aldım. Bu masa bana yetmiyor. Yeni bir masa aldım. Bu masayla kullanacağım. Evet, bu kitabı da alta yerleştirdik mi? Tamam. Şu suyumu ders çalışırken bir yerden kalkmamak istiyorum. O yüzden suyumu kullanıyorum. Şu şöyle çantam niye burada? Bunu asalım yerine. Şöyle astım yerine. Evet arkadaşlar, masam böyle. Şu led mum falan. Bir dakika. Böyle kalsın. Sandalyemizi de çekelim. Masamın eski yani yeni hali böyle. Beğendiyseniz yorumlara güzel yazabilirsiniz. Görüşürüz.